Klarnet Atölyesi'ndeyiz. Ahmet Özdemir Klarnet Üretim Atölyesi. İşimiz 1949 yılında Ordu'nun Bayadı köyünde başlıyor. Dede mesleği. Dedemin ustası yok. Kendi kendine öğrenmiş, geliştirmiş. Kendi argesiyle, kendi araştırmalarıyla bu işi bulmuş ve yürütmüş. Bugüne kadar 32 çeşit farklı üretim yapmış. Şimdi klarnet üretimi tek meslekten oluşan bir meslek değil. Birçok farklı meslek gruplarını içinde barındıran bir meslek. Bunun içerisinde torna tesviyesi, kuyumculuğu, demirciliği, marangozluğu, efendime söyleyeyim yani aklınıza gelebilecek saat işçiliğini bile düşünün, ince işçilik. O tür meslekleri içinde barındıran bir meslek. İlk klarneti 1949 senesinde dedem üretiyor. 32 doğumlu kendisi. 14 yaşında klarnetini yapıyor. Klarnete benzer bir enstrüman üretiyor işin açıkçası. Ve klarnet Türkiye'de malum üretimi olmayan ve yaygın olmayan bir enstrüman olduğu için klarnet icracıları bizim Ordu yöresinde düğünler davul ve klarnetle yapılır. Ordu'nun yerel klarnetçileri de dedemin onun klarnete benzettiğini görerek teşvik amacıyla demişler ki işte sen bunu bize sat, şu parayı al, bununla daha iyilerini yaparsın diye dedemi teşvik etmişler. Dedem de işte satmış, aldığı parayla gitmiş takım takviye vesaire almış. Kendini o şekilde geliştirmeye başlamış. Atölye kurmuş kendisine ve o atölye içerisinde farklı birçok klarneti üretimine başlamış. İlk yaptığı klarnet de manda boynuzundandır. Bugün dünyada eşi benzeri yoktur ama maalesef ki elimizde bulunmuyor. Yani asıl işi olmayanı yapabilmektir dedim. Çünkü tamamen A'dan Z'ye el imalatı bir üretim olduğu için olmayanı üreten bir insan. Böyle bir özelliği var. Klarnet üretimine başladığında ilk yaptığı enstrümanlar işte Türkiye'nin önde gelen işte Barbaros Erkes'e, Mustafa Kandıralı, efendime söyleyeyim birçok isme klarnet yapıp vermiş ve çok da kabul görmüş. Bunun devamlılığını sağlamış, aile mesleği haline getirmiş. Yeğenini kendine çırak yapmış. İşte yakın komşularının çocuklarını kendine çırak yapmış. Onlara bu işi öğretmiş. 6 tane çırak yetiştirmiş ömründe. Gerçi 10 tane değil, biz de varız çünkü torunlar olarak. 10 tane çırak yetiştirmiş ama çoğu çırağının ömrü yetmemiş. Ki çoğu rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin kendilerine. Ama biz kardeşler olarak, 3 torun olarak bu işi devam ettiriyoruz. Ettirmeyi de düşünüyoruz. Zaten tek mesleğimiz oldu artık bu. Yani sonuçta güvene dayalı bir iştir bu. Çünkü dünyanın hemen hemen her yerine klarnet yapıp yolluyoruz. İnsanlar bizim yerimizi bilmez, yüzümüzü görmezler. Sağ olsunlar bir isme güvenerek bizimle irtibat kuruyorlar. Genelde bu işin pazarlama şekli de internet ve telefon üzerinden oluyor.
Şimdi malum günümüzün en yaygın yeri sosyal medya. Oralardan ulaşıyor insanlar. Sipariş usulü çalışıyoruz. Tamamen kişiye özel üretimler. Kişi siparişini veriyor, sırasını alıyor, sırayla gidiyor. Bir klarnetin toplam üretim süresi de 4 kişilik bir ekiple, hani malzemesinin işçiliğine göre değişir ama en basit klarnet bir hafta gibi bir zamanda ortaya çıkıyor. Teslimatı bir hafta sonra yapılıyor, öyle belirtebilirim. Dünyanın birçok yerine klarnet yapıp yolluyoruz. Birçok ünlüye klarnet veriyoruz. Hala da çalışıyoruz. Bunun yabancı olarak işte en bilindik isimlerden Woody Allen, Bon Jovi, Vasilis Selias, birçok isim var. Aklıma gelmiyor. Ama Türkiye'de de tabii Hüsnü Şenlendirici, Serkan Çağrılar gibi isimlerle de çok yakından görüşür ve çalışırız. Çünkü Türkiye'deki ilk yapımcısı biziz. Yani benim dedem. Sonrasında biz devam ediyoruz. Ama Türkiye'de şu son dönemde işte bir 10 yıllık geçmişi vardır. Yeni yeni makineleşmeyle üretime başladılar. Fakat enstrümanda kişiler de bunu takdir edecektir ki en şeyi olan da el yapımı üründür. Çünkü ömürlüktür, kullanıldıkça yenilenir. Bu nedenle daha kalitelidir. O yüzden de çok daha fazla kabul görüyoruz diye düşünüyorum. Dünyada belirttiğim gibi olmayanı yapabilmek gibi bir özelliğimiz var. Dede 2010 senesinde mermer taşından klarnet üretimi yaptı. Dünyada tek olma özelliğini koruyor. Bir ikincisi daha yok. Bu da bize nasip oldu. Dededen bize bir miras olarak kaldı. Bu 8 aylık bir çalışmayla meydana geldi. Dedem 8 ay boyunca gece gündüz bunun üzerinde çalışarak bu mermer klarneti üretti. Biz de şu an kardeşlerimle birlikte dede rahmetli olduktan sonra belli bir güven kaybı oluştuğunu hissederek buna yakışır olmaya, yani dedenin torunları olduğumuzu göstermek babında kardeşim Eren Özdemir'le birlikte taş klarnet üretimini yaptık. Şu an dünyada da en çok kabul gören ürünlerden biridir taş klarnet ve sadece Türkiye'de, Ordu'da bunun üretimini de biz yapıyoruz.